Tam 2,5 yıldır afetten afete koşturuyoruz. Ama şunu bu salondaki arkadaşlarımıza söylemek isterim. Bir kez bir kişiden nerede bu devlet sözünü duymadık. Ne olursa olsun anında afet bölgesinde olduk. Tüm kamu yöneticilerimiz, bakanlarımız, Sayın Cumhurbaşkanımızın koordinasyonunda ve liderliğinde ne gerekiyorsa yerine getirdik. Herkesin ekonomik kaybına elimizden geldiğince katkı koymaya çalıştık. Kimseyi umutsuz bırakmadık. Ne olacak benim bu halim diyenlere elimizi uzattık. Bir ay, 1,5 ay geçmeden onu endişeden ve ümitsizlikten yeni bir hayata ve ümide sevk etmeye çalıştık. Devlet dediğiniz budur zaten. Bunu yapma kabiliyeti ve kapasitesini ortaya koydu. Sadece devletle mi yaptık? Bunu da söylersek vatandaşımıza haksızlık etmiş oluruz. Vatandaşımızın bağışlarıyla da, onların doğru kanalize edilmesiyle de sivil toplum örgütlerinin ortaya koymuş olduğu hakikaten canhıraş mücadeleyle de bunu hep beraber gerçekleştirdik. Bir rakam vermek isterim. Toplam 2,5 yılda Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız ve aynı zamanda TOKİ, AFAD işbirliğiyle toplam 60.395 konuta başladık. Bunun 42 binini bugüne kadar bitirdik ve teslim ettik. Böyle kolay bir iş değildir. Lütfen bir düşünün. Bütün dünya, yani konuşmak kolay bir iştir. Şov yapmak kolay bir iştir. Bulunduğunuz yerlerde koltuk işgal etmek kolay bir iştir. Ama iş yapmak kolay bir iş değildir. Gazeteci beslemek kolay bir iştir. Reklam yapmak kolay bir iştir. Ama çaba sarf etmek kolay bir iş değildir. Emek vereceksiniz. Uykusuz geceler geçireceksiniz. Öncesinde hazırlık yapacaksınız. Altyapıyı hazırlayacaksınız. Vatandaşın size tembihatlarını zihninizden ve aklınızdan çıkarmayacaksınız. Bir daha oraya gittiğinizde aynı müşkülle karşılaşmamak için bütün kapasitenizi harekete geçireceksiniz. İnsanlar omuzunuza kafasını koyduğu zaman o omuzun güvenli bir omuz olduğunu, zor zamanlarında onunla beraber olduğunuzu hissedecek. Kolay bir iş değildir. Ben diğerlerini söylemedim. Komşumuza deprem oldu. Orada insanlar öldü, hayatını kaybetti. Biz Türkiye'nin en öte sınırına, Van Başkale'den olan hem sel felaketine hem deprem felaketine ayrı ayrı yıllarda iki sefer gittik. Şunu söylemek istiyorum. İnsanların ahırına girip onların oradan hayvanlarını çıkarana kadar en ufak detayla dahi uğraştık. Ve onlara bir daha bu işlerle karşı karşıya kalamayacak, kalmamaları lazım geldiği konutlar yaptık. Sadece depremin iyileştirme çalışmalarıyla ortaya koyduğu zararları gidermiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın bize talimatı oldu. Öyle köyler yapacaksınız ki bundan sonraki yıllarda insanlar köylerini yaparken buradan hem dayanıklılıkları hem de oturma standartları açısından örnek alacaklar. Şu anda Türkiye böyle bir tabloyla karşı karşıyadır. Bunu çok daha iyi bir noktaya getirmeli miyiz? Elbette getirmeliyiz.